Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bunları dövüştüreceğiz. Bunları ben yaptım. Çilek, limon ve armut versus melon, apple ve kaktüs. Hadi başlayalım. Gel lan buraya. Dur bir şey yapmamışsın. Ben de bunu arıyorum lan. Gel gel. O. Bu ne lan? Bunlar pek güzel de dövüşemiyor. Ben buna dövüşmek mi denir lan? Yani doğru diyor. Bence de doğru diyor. Ama ol bakalım. Aa, lan ben nasıl öldüm? Harbiden sen nasıl öldün? Neyse şunu atıyoruz arkadaşlar. Hmm. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yemedim mi lan, var mı lan? Lan atamadım. Şöyle al. Al. Alsana lan. Oh, bucum. Neyse. Al bakalım. Aa. Ben nasıl öldüm? Harbiden lan bunlar neyse şöyle bu. Ha. Al bakalım melon. Tamam, melon artık öldü. Ölmezse döverim onu. Hmm. Bence sen konuşma. Boş boş. Asıl sen boş boş konuşma. Lan. Üzerinde elma olsa elmayı vur. Lan bu. Gel lan buraya.
Bakın. Arkadaşlar başarılı video. Neyse. O bu. Ha ha ha. Enayisin oğlum sen. Allah sana enayi. Allah sana enayi. Allah. Allah sana enayi. Allah sana enayi. Tamam vurma vurma. Allah sana. Gel lan buraya. Aa, nasıl vuramadın lan sen? Aa, böyle vururum işte adamı. Aa, sen kazanamazsın oğlum. Bura bizim mekan oğlum. Hayırdır lan sana? Aa, oh. Yıldız. Bum bu. Bu ölmüş ama sen de. Neyse. Arkadaşlar video bu kadar değildi, merak etmeyin. Steve versus Melon. O. Ama bende hiçbir şey yok herhalde. Her mızrak. Uuu, ücü. Aa. Lan bak bana komut bloğumu kullandırtma hala. Kullanırsan ne olurmuş Allah. Birader sen hayırdır bir sekiz şukur yapıyormuşsun. Lan şu mızrağı ne zaman değiştireceğiniz? Hmm, bilmem. Komut bloğu zamanı. Lan bu ne? Komutlar aktif ediliyor. Eee ne oldu şimdi? Bu. Hay gerizekalı. Tutturamadın lan. Nasıl la? Şimdi tam o tam yerine.
Yani bir al lan şunu. Oh. Minecraft Steve güçsüz arıyorsunuz neden siz? Al bakalım. Yeter lan Minecraft City. Yine bastırım. Oh, boom. Ah. Ah. Bir kere daha vurayım da. Ah. Uuu. Aa. Uuu. Ve Melon versus Apple. Gel lan buraya. Asırsan gel lan. Hayırdır ha? Asıl sana hayırdır oğlum. O. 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 Neyse arkadaşlar, bu kadar dövüş yeter bence. Melon kazandı bunu da. Bu ya. Bir dahaki videoda görüşürüz.